Evet, hepimiz hikayeyi biliyoruz. Dört cesur astronot uzaya çıkıyor ve değişmiş olarak dönüyorlar. Bunu mu? <laughs> Şehrimiz, gezegenimiz bu korkusuz ruhlara çok şey borçlu. Belki borcumuzu ödeyemeyiz ama onları onurlandırabiliriz.
Teşekkürler Fantastik Dörtlü.
Teşekkür ederiz Fantastik Dörtlü. İşte karşınızda Fantastik Dörtlü.
Kirby, sos nasıl gidiyor? Tamam. Muhteşem olmuş.
Geciktiniz.
Nasıl yani?
Ne demek nasıl yani? Yemeğe.
Evet, geciktik.
Geciktin mi?
Dedim ya.
Hamile misin?
Ne? Dünyanın en iyi annesi olacaksın. Ve sen de en iyi babası. Şakaydı. Sen ayvayı yedin. Biz muhteşem dayılar olacağız.
Başarabiliriz. Hiçbir şey değişmeyecek.
Temmuz'da.
Bu dünyanın koruyucuları siz misiniz?
Evet, biziz.
Gezegeniniz artık ölüm listesinde.
Benim hatam. Uzayın sınırlarını zorladım. Onlar da duydu.
Güvende miyiz?
Bilmiyorum. Yeterli zaman yok.
Pes etmeyeceğim. Bununla birlikte yüzleşeceğiz. Birlikte mücadele edeceğiz. Bir aile olarak. Bizden başkası yok.
Sizi koruyacağız.
Fantastik Dörtlü İlk Adımlar. 25 Temmuz'da sinemalarda.